Örgüt üyeleri tedbir için içki içebilir, haram yenilebilir, hatta çok zor durumda kalınırsa zina dahi yapılabilir. Terör örgütü elebaşı Gülen, FETÖ'cülere deşifre olmamaları için işte bu talimatı verdi.
Allah'ım diye böyle kıvrandı.
Gerçek Anadolu Cumhuriyet Başsavcılığı tarafından FETÖ'ye finansman sağladıkları iddiasıyla aralarında şirket yöneticilerinin de bulunduğu şüphelilere yönelik hazırlanan fezlekede ortaya çıktı. O fezlekede kırk yedi şüphelinin adları geçiyor. Şüphelilere terör örgütü FETÖ yöneticisi ve üyesi olma, darbeye teşebbüs ve FETÖ'ye finansman sağlama suçlamaları yöneltiliyor. Fezleke'de örgüt üyelerinin evliliklerini dahi bağlı bulundukları imamların izin ve talimatları doğrultusunda gerçekleştirdiği kaydedildi. Kendilerini dini bir yapılanma olarak lanse etseler de istihbaratın ve paranın olduğu her yerde mutlaka FETÖ vardır değerlendirmesi yapıldı.
Ben çok fazla durmayacağım.
Fezleke'de FETÖ terör örgütünün Türk Silahlı Kuvvetlerine sızmaya büyük önem verdiği de anlatıldı. Askeri okullara gitmek isteyen öğrencilerin titizlikle seçilip sonra da örgütün hedefleri doğrultusunda yetiştirildikleri vurgulandı. Öğrencilerin mülakatlarda FETÖ liderini hiç tanımadıklarını söylemeleri de örgüt tarafından özellikle isteniyordu. Örgüt askeri okullardaki öğrencilere deşifre olmamaları için namaz kılmayı da yasakladı. Buna göre öğrenciler teröristbaşı Gülen'in fetvasıyla gözle namaz denilen bir yöntemle namaz kılabiliyordu. Okulda suyla abdest almayan öğrenciler tozla teyemmüm yapıyordu. Oruç tutmak da kesinlikle yasaktı. Amaç T S K içinde deşifre olmamaktı. Okul bittikten sonra öğrencinin özellikle istihbarat birimine yönlendirilmesi sağlanıyordu. Göreve başladıktan sonra ilk maaşını örgüte veriyor, devam eden süreçte bekarsa yüzde onu, evli ise yüzde beşini himmet olarak örgüte aktarıyordu. FETÖ, T S K içerisinde uzman çavuşlar için zambak, astsubaylar içinse analitik kod isimlerini kullanıyordu. Fezleke'de örgütün finansal yapısı da anlatıldı. Çarpıcı bir örnek verildi. Buna göre himmet istenen bir iş adamı mali durumu bozuk olduğu için örgüte ileri tarihli çek verdi. Ancak örgüt üyeleri çeki hemen tedavüle koydu. İş adamına haciz gelmesine neden oldu. Bu durum fezleke'de belki de hayır için çek ve senet verip karşılığında icra baskısı gören kişilerin bulunduğu tek yer Türkiye'dir. Bütün bunlar bu silahlı terör örgütünün hayır ve hizmet hareketi olmadığının delillerindendir ifadesiyle anlatıldı. Hazırlanan fezleke İstanbul Ağır Ceza Mahkemelerinde dava açılması amacıyla İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı Terör ve Örgütlü Suçlar Soruşturma Bürosu'na gönderildi.